Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar sizinleyim. Reis kanalın şifresini hatırladı. Reis neredesin? Yorumlar hemen aşağıdan peki. Neredeyiz? Dubai'deyiz. Böyle ani bir giriş yapıyorum. Çünkü çok koşuşturmalı. Nihat bugün geldi. Ben de öncesinde buradaydım. Birkaç problemimiz oldu. Hallettik. Problem yok. Nihat'ı antrenmanını yaptırdım. Videosunu çektik. Çok güzel video çektik. Oksijen Gym'de. Şimdi saat 9.30, 11'de kapanıyor. Şimdi kendi antrenmanı yapmaya geldim. Bugün ne yapacağız? Bugün omuz triceps yapacağız. Alışık olmadığımız yerlerdeyiz. İnşallah güzel bir antrenman çıkartırız. Kanalın da şifresini hatırlamış olduk. Evet, ilk önce lateral machine'le başlayacağız. Önden omuzları yorup ondan sonra presle ezeceğiz. Biraz ısınalım. Burası Dubai'deki Dungeon Gym. Rahat bir salon. Tam bir old school salon. Boş alet yok. Tüm aletler nokta atışı. Terlikle idman atıyoruz işte. O kadar rahat yani. Okey. Evet, ilk setle başlayalım. Haydi bakalım. Burada nasıl gözüküyorum acaba? İnşallah çıkıyorumdur ha. Oo, ekipmanlarımızı takalım. Ekipmanı hiç kullanmayan varsa bir kere kullandıktan sonra önemini çok anlayacak. Gerçekten çok fark ettiriyor. Ses çok iyi değil mi? Bir bakalım ağır mı çok. Set. Set yapabileceğim en ağır kiloyu seçtim. İki tane ağır set deneyeceğim. Bakalım. Oo, güzel. Çok güzel. Bugün antrenman çok geçe kaldığı için çok bir yorgunluk var üstümde. O yüzden böyle %61 modla idman atıyorum.
Oh, çok iyi. Ah, güzel. Şimdi dumbbell lateral raise. Lateral. 20 kiloyla çok kaliteli tekrar yapmaya çalışacağım. Alalım bir elimize. 20 kilo nerede? 20 kilo. 20 kilo yok. 25 tane yapalım. Dumbbell'lara bak ama. Oh. <laughs> Primobolan better and Masteron. Primobolan better and Masteron.
Some people like Primo more, some people like Masteron.
Yeah.
What was your first cycle?
My first cycle.
Yes.
Testosterone propionate and Winstrol.
Winstrol.
<laughs> Yeah.
Winstrol before workout, yes?
No, every meal. 10 milligrams.
Okay. You like it or not?
Yeah, I like it. I'm first cycle and 11 mass size.
You take T4 morning?
11 kilo?
Sorry?
Morning, you take T4?
No.
No T4.
No.
Yes.
Oh, T4.
T4, yes.
Levitron 100 mcg. Steroid muhabbeti dünyanın her yerinde yapılıyor. Şimdi droplayacağım. 30, 20, 10. Haydi bismillah. Ah. Ah. Oh, yoruldum ama.
Oh. Pro olduktan sonra uzun bir süre dinlenme yaptım. Ondan sonra tam küre tekrar başlarken sırtımda hala düzelmeyen bir problem var. Onun için tedavi oldum ama yani geçmedi tam. Ben de beklemek istemedim. Tekrar başladım. Şu an oranın tedavisine devam ettiriyorum. Hem de cycle'a başladım. Bu dördüncü hafta. Kilom aç karnına 113-114 arası oynuyor. High day'lerde 6000 kalori, low day'lerde 4500 kalori falan yiyorum. Şu anlık güzel gidiyor. Bir ivme yakaladım. Bakalım, herhangi bir yarış tarihim yok şu an. Biraz şu vücudumu toparlayıp şöyle 116-117'lere çıkıp bakalım o kilolarda şöyle temiz bir şekilde durmak istiyorum. Moruk, burada bir ay kalsam İngilizce C1. Biraz daha ağırlaştıracağım. Okay. Bismillah. Ah. Şimdi face pull yapacağım. Ondan sonra bir tane de rear delt raise machine yapacağım. Oh. Hareketleri yaparken olabildiğince set içindeki eforu arttırın ve süreyi arttırın. Yani tükenişe gitmek istiyorsanız set içinde, tabii ki de bu ağır kilo için geçerli. Hafif kilo alıp sabahtan akşama kadar yapsanız da yine de bir tükeniş olmaz. Ancak ağır bir kilo ile set içinde 40 saniyeyi aştığınız bir süre ve gerçekten canınız acıyarak devam ettiğinizde ve her gücünüz bittiğinde yarım tekrar ile bunu sürdürdüğünüzde emin olun gelişim kaçınılmaz olacaktır. O yüzden abi bunu yani tükenişe kadar götürün. Tükenişe gitmenin bir diğer yolu da drop set. Ancak drop set kas içindeki depoyu çok boşalttığı için sizin tekrar toparlanmanızı geciktirebilir. Zamanında drop set çok yapıyordum. Çok seviyordum. Gelişimime katkı sağladı mı? Tabii ki de sağladı. Ama şu an kaslarımı daha çok boşaltmadan zarar verip idmanla çıkmam lazım ki depolarım hiç boşalmadan koya koya gidebileyim kısaca. Set aralarında öyle çok dinlenmiyorum. Bacak hariç. O biraz işte nefesimin yani toplaması lazım. Kiloyu biraz arttırıyorum. Hop.
Ah, arka omuzum, romboidlerim, trapezim ve gerçekten güzel bir his var. Sıradaki hareket. Açısı pek hoşuma gitmedi ama bir deneyeceğim. Belki ben hissedemedim. Ben makineye bok atmayayım. Daha çok middle trapezimi hissettim. Omuzumda hissettim ama buramda iyi aldı yani. Burada çok güzel bir dolap var ya. Şunu size göstermek istiyorum. İdman öncesi şu C4'lerden içtim. Gerçekten çok güzeldi. Çok hoşuma gitti. Yani şöyle düşünün. Bir pre-workout hem soğuk hem Monster veya kola gibi çok güzel bir tadı var. Aynı zamanda pre-workout içinde sadece işte amino asitler falan filan var. Tabii bunlar Türkiye'de olmadığı için insan tadıp denemek istiyor. Çünkü kaç kere geleceğiz bir daha hayatımıza Dubai'ye. Bu arada bizi buraya yollayan HiQ Nutrition'a, Tarık abiye çok teşekkür ediyoruz. Bizi buraya yolladı. Nihat'ın yanında beni yolladılar daha doğrusu. Tabii de Nihat'ın isteği üzerine hepsine çok teşekkür ederim. Elimizden geldiğince, ben elimden geldiğince Nihat'ın her türlü ihtiyacında yanındayım. Çok ağırlaştırmak istemiyorum. Çünkü sırtımdaki hissiyatsızlıktan dolayı diyeyim. Çok ağırlaştırınca tam hissedemiyorum. Ve şöyle tutup yapalım. Gönlü kalmasın. Gönlü olsun. Oh, bu arada yaptığım idman aslında çok farklı bir idman değil, görüyorsunuz. Aslında dünyadaki herkes aynı hareketleri yapıyor. Farklı hiçbir şey yok. Tek önemli olan tekrar kalitesi. Siz set içinde yaptığınız tekrarı ne kadar çok kasınız ile kaldırıp indirirseniz veya çeker bırakırsanız emin olun o kadar çok hızlı gelişirsiniz. Bir hareketi yaparken sadece o hareketin sonucuna odaklı değil de gerçekten kasınız ile kaldırdığınızdan emin olun. Diğer türlü emin olun her sene tekrar kalitenizi geliştirmezseniz gelişiminiz hep yerinize sayacaktır. Ben 2 sene önceki leg press formuma ve herhangi bir forma baktığım zaman dalga geçmem gerekiyor. Çünkü eğer dalga geçmiyorsam eğer kendime bir şey katamamışımdır. Set içindeki tekrarlarınız ne kadar kaliteliyse o kadar hızlı adale koyarsınız arkadaşlar. Tabii vesairesi vesairesi çok var. Beslenmesi, vitamini falan filan. Antrenmandan konuşuyoruz. Triceps yapacağım. Şuradaki aparat çok iyi. Onunla başlamak istiyorum. Tek başıma çekiyorum. Umarım güzel çıkıyordur. Bununla set girilir mi abim? Haydi bakalım.
Ağırlığı bir tık düşürdüm. Biraz daha güzel yapmaya çalışacağım. Oh. Şimdi overhead yapacağım. Başüstü. Ah. Oh. Acıdı. Oh. Dubai'ye bir sürü Türk arkadaşımız geldi yarışmaya. Zorlu bir yarış, sert bir yarış. Hepsine başarılar diliyorum. Yani sert bir yarış. Burada alan derece yapan diğer yarışlarda kafaya oynayabilir. Ayrıca Nihat yarışacak biliyorsunuz. Tabii ki de Allah izin verirse gönlümüzden geçen easy win, birincilik. Benim de kendim düşüncem, realist bakış açım bir. Farklı bir çar. Son hareket yani de single yapalım. Şöyle elimizi sokalım. Ah. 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 Yordu. Evet, eve geldik. Yemekleri yedik. Kapanışı burada yapayım dedim. Arkamızda Türk bayrağı. Her şey yolunda. İlk Dubai videosunda sonuna geldik. Diğer videoda görüşmek üzere. Seri gelecek. Takipte kalın.